Merhabalar. Bugün sizlere evrak tasdik işlemleri nasıl yapılır bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Evrak tasdik işlemleri bir belgenin doğruluğunu ve resmiyetini onaylatma sürecidir. Bu süreç belgeyi bir başka ülkede veya resmi kurumlarda kullanmak isteyen kişiler için önemlidir. İşte evrak tasdik işlemlerinin genel adımları şu şekildedir. 1. Belgenin hazırlanması doğru belgeyi seçin. Tasdik işlemi yapılacak belgenin doğru ve eksiksiz olduğundan emin olun. Bu belge diplom olabilir, noter onaylı sözleşme olabilir, nüfus kayıt örneği olabilir e, ve çeşitli dokümanlar olabilir. E, noter onay, belge öncelikle bir noter onayından e, tarafından onaylanmalıdır. Noter belgenin gerçekliğini ve yasal bir işlemde kullanabileceğini doğrular. Bu noter onayı bazen yeminli tercüman tarafından da yapılması gerekebilir. İkincisi kaymakamlık veya valilik onayı. İlçe ve il düzey işlem belge noter onayından sonra yeminin tercüman ve yeminli noter çevirisinden sonra kaymakamlık veya valilik tasdik etmelidir. Bu işlem genellikle Türkiye'de kullanılacak belgeler için geçerlidir. Türkiye'de kullanılacak belgeler için valilik ya da kaymakamlık e, adli belge ise adliyede geçerlidir. Üçüncüsü, Dışişleri Bakanlığı tasdiki uluslararası kullanım. Eğer e, bir belge başka bir ülkede kullanılacaksa Dışişleri Bakanlığı'ndan onay alınmalıdır. Bu adım belgenin uluslararası geçerli kazanması için zorunludur dördüncü adım işte apostil işlemi gerekirse e, apostil nedir derseniz eğer belge apostil sözleşmesine taraf bir ülkede kullanılacaksa apostil şehri işlemi yapılmalıdır. E, başvuru yeri apostil şehri işlemi valilik, kaymakamlık ya da adliye tarafından apostil işlemleri yapılma yapılabilmektedir. Adliyede sadece adli evrakların apostil olur. Ee, beşinci adım konsolosluk onayı. Hedef ülkenin konsolosluğu eğer belge bir apostil şerhine ihtiyaç duymayan bir ülkede kullanılacaksa o ülkenin Türkiye'deki konsolosluğundan tasdik edilmesi gerekmektedir. Evet e, apostil e, anlaşması yoksa yani Lahey anlaşmasında olmayan bir ülke ise onun kesinlikle ve kesinlikle Dışişleri Bakanlığı'ndan sonra ilgili konsolosluğundan ya da elçiliğinden onay alınması gerekmektedir. 6. Çeviri ve yeminli tercüman gerekirse yeminli çeviri ve tercüman onayı gerekir. Hedef ülkenin dilinde belge gerekli ise yeminli bir tercüman tarafından belge çevirmeli ve bu çeviri noter tasdikiyle onaylanmalıdır. Özetle evrak tasdik işlemleri için şu sırayı takip edebilirsiniz. 1. Noter onayını alın. 2. Kaymakamlık ya da vali tasdiki yaptırın. 3. Dışişleri Bakanlığı tasdikini gerçekleştirin. 4. Gerekirse apostil e, veya kon, e, apostil değilse tasdik olacaksa konsolosluktan e, onay alın. 5. E, Çeviri işlemi gerekiyorsa yeminli tercüman tarafından çevirisini yaptırın. Sorularınız varsa veya bir bölgenin özel durumuna göre, e, rehberlik istiyorsanız sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. E, siz de işlemlerinizi bizim aracılığımızla yaptırmak isterseniz bulunduğunuz yerden bize evrakları göndermeniz, kargo yapmanız yeterli olacaktır. Biz de sizlerin adına işlemleri yürütüp geri istediğiniz yere evraklarınızı gönderiyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.